Ayvalık tatilinden dönerken pazarın en taze sebzelerini, mis kokulu reçelleri, yol üzerinden alınan zeytini arabaya dolduruyor musunuz? Gece sonunda tek arabaya doluşup halı saha takımını evlerine bırakan aslan yürekli kaptan tanıdık mı geldi? Şimdi tüm bunları standart beş kişilik yerine yedi kişilik bir arabayla yaptığınızı hayal edin. Ne kadar da rahat olurdu değil mi? İşte amacımız tam olarak da yeni Dacia Jogger'ı bu şekilde tanıtmak. Hem S U V, hem M P V, hem de bir station wagon. Anlayacağınız hepsi bir araba demekti. Bunun için hedef kitlenin severek takip ettiği Kafa Dergi, radyo, YouTube ve sosyal medya mecralarında entegre bir içerik iletişimi tasarladık. Öncelikle ünlü karikatürist Emirhan Perker'in Bazı Tipler serisiyle personalarımızı anlatarak karikatürler yarattık. Bu karikatürleri Kafa Dergi Instagram hesabından bir kampanya eşliğinde paylaştık. Bu sene gitmek istediğin şehri yaz, eşlik edecek arkadaşını etiketle, imzalı dergi kazan dedik. Eş zamanlı olarak Kafa Radyo'daki Otomobil Adamlar programına, sonrasında da Kafa T V YouTube kanalında Can Yılmaz'la Geri Vites programına entegre olduk.
Abi senin köye nasıl gidiyoruz biz?
Benim köye nasıl gidiyorsunuz? Dacia Jogger'a atlıyoruz. Tamam abi, yedi kişilik seçin içinizden yedi kişi kurayla mı seçiyorsunuz? Çünkü özel bir ziyaret olacak.
Ee, basılı mecra eksik kalmasın dedik. Karikatürlerimizi içeren ilanımıza Kafa Dergi'nin yüzüncü sayısında yer verdik. Bu da yetmedi. Sosyal medyada başlattığımız kampanya sonucunda kazanan talihlilere yazarlardan imzalı Kafa Dergi'yi Dacia Jogger'la birlikte ulaştırdık. Özetle bir karikatür serisiyle başlayan yolculuğumuza radyo, Instagram, YouTube ve basılı mecralarda bütünleşik şekilde devam ettik. Sonuçlara gelince YouTube'da yüz elli iki bin izlenme, sosyal medya kampanyası ve entegrasyonlarla toplamda yirmi bin beş yüz dokuz etkileşim aldık. Bir tanesi imzalı şekilde iki yüz yirmi bin adet Kafa Dergi ile evlere girdik. Ayrıca bayilerimize de yüz adet basılı posterlerimizden gönderdik. Hepsinden önemlisi ailesi ve tüm sevdikleriyle kalabalık yedi kişilik yolculuklar, geniş iç hacim ve ekonomi isteyenler için artık Dacia Jogger var duygusunu yaşatmış olduk.